Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlere doğadaki şifalı bitkilerden biri olan, yurdumuzda da yaklaşık yetmiş beş kadar türü olan düğün çiçeği bitkisi otunun faydalarından, yararlarından bahsedeceğiz. Dünya genelinde bin iki yüz türü olup üç yüz alt türü olan bu bitkinin yine Türkiye'de Türkiye'de de yetmiş beş farklı türü olmaktadır. Kurak topraklarda yetişen düğün çiçeği otu, bataklık ve sulak yerlerde yetişen düğün çiçeği otu gibi farklı türlerde vardır. Genellikle çok zehirli bir bitki olduğu belirtilen düğün çiçeği bitkisinin e, çiçekleri böyle sarı sarı olmaktadır. Böyle bir kürdan, yani kibrit çöpü gibi kalınlığında küçük, en fazla otuz santimetre boylanabilen bir bitkidir. Ancak bataklık yerlerde yetişen düğün çiçeği bitkisi zehirli olduğu, hatta çok zehirli olduğu belirtilmektedir. Bitkinin bir diğer ismi de basur otu olarak belirtilmektedir. Hemoroid ve basura karşı çok faydalı olduğu bilinen bu düğün çiçeği otunun kavak ağacının gözlerinden, yani bu tomurcuklarından yapılan merhemiyle birlikte karıştırıldığında, basur memelerine sürüldüğünde hemoroid ve basur üzerinde çok faydalı olduğu belirtilmektedir. Kesinlikle dahilen, yani çayını yapıp veyahut da herhangi bir materyal ürünü ağız yoluyla yapıp içmek e, tehlikelidir. Mutlaka bir doktor gözetiminde kullanılması tavsiye edilmektedir. Uzman doktor tavsiyesinde. Çünkü bitki zehirli bir bitkidir. Ancak eski çağlarda bu bitkinin C vitamini eksikliğinden dolayı ortaya çıkan bir zamanların hastalığı olan iskorbüt hastalığında da bu bitkinin ekstresi veya çayı verilerek de iskorbüt hastalığında kullanıldığı belirtilmektedir. Ancak hazırlanan pomatı, yani kremi çeşitli rahatsızlıklarda kullanıldığı gibi özellikle deriyi tahriş ederek iltihapları önleyici özelliklere sahiptir. Üniversitelerde veya herhangi bir kliniklerde tam bir araştırma ve deney olmamasına karşın genel olarak halk tabibetinde, yani alternatif tıpta e, bilme yanılma yöntemiyle uygulanmaktadır. Ancak pek de tavsiye edilmeyen bu bitkinin e, çok zehirli olması nedeniyle çayı içilmez. Hastalığın belirtileri olarak çeşitli hastalıklar olarak kullanılan, merhem olarak kullanılan hastalıklarda romatizmalı gut hastalıklarında, kas ve sinir ağrılarında hastalıklarında, Kendini dövülmüş, dayak yemiş ve her tarafı yara bere içinde kalmış gibi acı ve ızdırap çeken insanlarda büyük yorgunluk hissinde ve vücut ağır, vücutta ağırlık hissetmede, göğse sivri bir cisim, iğne veyahut da herhangi bir sivri uçlu bir şey batar gibi acı duymak ve kaburga kemiklerinin iltihaplanması ve romatizma ve zona hastalığında da bu düğün çiçeği bitkisi otu kullanılmıştır. Terleme ve uyku sonucu rahatlama olursa, ani zafiyet, baygınlık, dermansızlık gibi haller varsa bu gibi durumlarda düğün çiçeği tentürü kullanılabilmektedir. Yan tesirleri, yan tesiri oldukça çok dikkat edilmesi gereken bir bitki olup tarife uyulmadan kullanılması halinde kusma, ishal, baş dönmesi gibi zehirlenme belirtileri görülmektedir. Yumrulu düğün çiçekleri olmakla birlikte normal <clears throat> düğün çiçekleri de olmaktadır. En zehirli olan düğün çiçeği bitkisi bataklık düğün çiçeği olmaktadır. Hemoroid hastalığında pomat yapımında, yani yapımında, merhem yapımında beş gram kadar e, basur otu, yani düğün çiçeği otunu özünü ve elli gram kavak merhemi ile iyice karıştırılarak elde edilen pomat, yani merhem, günde iki defa basur memelerine sürülerek e, hemoroid ve basur hastalıklarında oldukça faydalı olduğu belirtilmektedir. Yani bildiğimiz kavak ağacının tomurcaklarından yapılan bir tür krem. Yine haricen derideki yaralar ve kesiklerde mikrop öldürücü özelliği neticesinde de haricen bir tentürdiyat veyahut da bir yaraları dezenfekte etmek için de kullanıla gelmiştir. Bunun için de on ile otuz gram arasındaki düğün çiçeği bitkisini bir litre suda kaynatılarak sonra ılıklaşarak, yani deriyi yakmayacak şekilde normal oda sıcaklığına geldiğinde yaraların üzerine bu hazırlanan çayı e, sürülerek veyahut da yıkanarak yaraları bir nevi e, dezenfekte etmek veyahut da tentür niteliğinde kullanılmakta. Bunun neticesinde bitkinin oldukça zehirli ve tahriş edici özelliği olduğundan dahili olarak tüketimi e, bilinmemekle birlikte fakat eskiden C vitamini eksikliğinden dolayı ortaya çıkan skorbut hastalığında bu bitkinin bir takım çayı verilerek de kullanıldığı belirtildiği gibi bağırsaklarda bulunan parazit ve tenyaları şeritlerde güçlü bir oranda düşürdüğü öngörülmektedir. Ancak bağırsaklardaki parazit ve tenyaları, kurt ve asalakçıları ve virüs ve bakterilere karşı da en etkili olabilen bitkinin birinin de üzerlik bitkisi otunun tohumu olduğunu belirtelim. Böyle bir probleminiz varsa halk arasında D M T olarak belirtilen üzerlik bitkisinin D M T özelliği olarak bilindiğinden dolayı Genellikle bağırsaklarda tenya, kurt, parazit varsa bir çay kaşığı üzerlik bitkisini yine ona paralel bir şekilde doğal balla birlikte karma karıştırılarak, harmala yapılarak bir macun niteliğinde yutulduğunda bağırsak ve parazitler, bağırsaktaki parazit ve kurtları güçlü bir düşürücü özelliğinden dolayı da bu üzerlik bitkisi daha etkili ve daha az riskli. Üstelik zehir de barındırmadığı için bağırsak rahatsızlıklarında üzerlik bitkisini tavsiye etmekteyiz. Bugün sizlere düğün çiçeği bitkisi otunun faydalarından, yararlarından, zararlarından bahsetmeye çalıştık. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, evde kalın, selametle kalın.